Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size ikinci aracımızı tanıtacağız. İkinci aracımız Renault 1.5 DCi Fluence. Şöyle gösterelim Kutlaycığım. Aracımız Renault Fluence 1.5 DCi 110 beygirlik paketi. Aynı zamanda İkon. İkon olduğu için araçta bazı özellikler ekstra gelmiş. Aracın sis farları diğer Fluence'lardan farklı. Aynı zamanda mercek farlar mevcut. Tamponunda da gündüz ledleri mevcut. Ön panjur farklı yine. Tampondaki farkı da görüyorsunuz zaten. Hatta birçok Fluence'çi şunu yapıyor. Benim gördüğüm eski kasayı bu kasaya çeviriyorlar. Evet, bu kasa gayet başarılı. Aracımız İkon olduğu için aynı zamanda sunroofumuz mevcut. Aracımız İkon olmasına rağmen aracımız manuel paket. Aslında genellikle bu ikonlarda otomatik oluyor. Ama bu araçta manuel kullanılmış. Aracın genel özelliklerine bahsetmek gerekirse çelik jantları mevcut İkon paketlerde gelen ve çelik jantları gerçekten çok şık duruyor. Bu kasaya, bu renge çok güzel uymuş. Aracın arka tarafına geldiğimiz zamansa yine arkada stoplar aslında led görünümlü bir stoplar bizi karşılıyor. Tabii bunu araç sahibi özellikle etrafını kapatmış, gayet de güzel olmuş. Kaplama yapmış. Hoşuma da gitti benim. Sizin de hoşunuza gidecektir büyük ihtimal. Tavsiye ederim bunu da. Evet, aracın dediğim gibi arka tarafta biletleri mevcut. Yani aslında genelde halojen kullanılmış ama baktığınız zaman, yani birazdan açacağım zaten görürsünüz. Bir led görüntüsü bizi karşılıyor. Arka bagaj kapağına geldiğimiz zaman ise eski Fluence'larda şu yoktu. Yani bu nikelaj bölümü yoktu. Gayet de güzel olmuş. Çok da hoşuma gitti benim. Dediğim gibi bunlar çevriliyor. Önceki kasalardan yeni kasaya modifikasyonlar yapılabiliyor. Bunu da tavsiye ediyorum kesinlikle. Aracın devamında ise yine sağ tarafta, yani benim öbür tarafta size göstermeyeyim, burada gösterebileceğim. Bu da ek bir özellik, Dirt Edition bir yarasa kapağımız mevcut. Önde de görmüşsünüz zaten, bir de böyle bir tırmıklama gibi bir işaret mevcut. Buraya arkadaşımız yine Limited Edition Sport diye bir yapışkan yapıştırmış. Bence o da güzel olmuş. Araç genel hatlarıyla bu şekilde. Size biraz da aracın içinden bahsedeyim. Aracın dış özelliklerinden genel hatlarıyla bahsettik. Biraz da aracın iç özelliklerinden bahsedelim. Şöyle aracımıza bindiğimiz zaman bizi ortada yarı dijital bir gösterge karşılıyor. Şöyle anahtarsız çalıştırma mevcut. Şöyle taktığınız zaman ise belirli yönergelerle aracı çalıştırabiliyoruz. Şöyle göstergeyi gösterebilirsin Kutlaycığım.
Evet, burada ekranda bizi bazı özellikler karşılıyor. Bu özellikleri gösterelim. Aracın ekranında bizi yarı dijital bir gösterge karşılıyor demiştim. Bu yarı dijital gösterge bize neleri sunuyor, onları gösterelim. Şöyle yağ seviyemizi gösteriyor. Kalan yakıtımızı, yani ne kadar menzil gidebileceğimizi, ne kadar mesafe kullandığımızı, ortalama kaç kilometre hızla yol aldığımızı ve bakıma kalan kilometreyi gösteriyor. Aynı zamanda lastik basınçlarını gösteriyor fakat şu an tabii kontak açık olmadığı için tam net olarak görmüyoruz bunu. Ve herhangi bir eğer arıza bir sorun varsa tabii onu da burada hafızada size gösteriyor. Eğer bir sorun yok ise hafızada mesaj yok olarak devam ettiriyor. Aynı zamanda total kilometreyi bir sonraki tuşa bastığınızda görüyorsunuz. Bu araçta size tekrar bahsedeceğim ne olabilir? En sevdiğim özelliklerinden biri sunroof. Bu araç ikon paket dediğim gibi, yalnız tek eksiği otomatik vitesli sunroof'u gayet güzel, gayet kullanışlı ve bu araçlarda böyle sunroof'la alakalı bir hani kronik bir sorun yok. En azından onu biliyorum. Çünkü birçok sunroof kullanıcısı bunlardan şikayetçi, işte dişi attı, öyle oldu, böyle oldu gibi. Tabii bunu temizliğini zaman zaman yapmanız gerekiyor. Sunroof'tan sonra bahsedeceğim ek ayrı bir şey ise direksiyondaki kolların, yani sinyal kolundaki farların otomatik olması. Aynı zamanda yağmur tarafında yine otomatik yağmur sensörünün olması. Bunlar da gayet kullanışlı. Anti patinaj sistemi mevcut. Aynı zamanda burada gösterge ışığını arttırma ve azaltma olarak bir tuşumuz da mevcut diyebilirim. Burada aşağı yukarı yaparak ayarlayabiliyorsunuz. Yalnız ben burada şeyi göremedim. Far ayarını göremedim. Orada takipçilerimiz, izleyen arkadaşlarımız yorumlara yazarsa sevinirim yine. Daha sonra bahsedeceğim şey ise araçta aynı zamanda limitör ve hız sabitleme mevcut. Limitör için burada iki tane tuşu var. Şuradan limitöre, buradan ise hız sabitleyiciye girebiliyorsunuz. Hız sabitleyiciyi aynı zamanda şurada artı ve eksi tuşlarıyla ayarlıyorsunuz. Tabii şu an hız halinde olmadığımız için, yol halinde olmadığımız için gözükmüyor. Artı Renault'larda bildiğimiz gibi şu arkada bir konsolumuz var. Konsolla yine radyodaki işte aşağı yukarı tuşlarıyla, işte ses kısma, ses açma, işte bu gibi tuşlarla bize kolaylık sağlıyor. Gayet güzel, gayet kullanışlı. Renault zaten bizim ülkemizde halk arabası, gerçekten öyle. Gayet de kullanışlı, tam da bizler için yapılmış diyebilirim aslında. Ardından size bahsedebileceğim içiyle alakalı. Ön torpidoda, yani ön göğüste Piyano bilek detaylar kullanılmış. Gayet şık. Aslında burada da nikelaj tarzı bir görüntü mevcut ama tabi zamanla sonuçta 2015 model araba bu. Zamanla buralarda eskimeler oluyor. Bu da çok büyük bir dert değil. Merhabalar, tekrardan aracın içinden devam ediyoruz. Az önce bahsetmiş olduğum piyano bilek detayları tekrardan göstermek istiyorum size. Gayet şık, gayet güzel duruyor. Ardından ise klima paneline geçmek istiyorum. Klima paneli gayet kullanışlı. Şöyle aracı çalıştırayım ben. Aracı çalıştırdığımız zamansa klima paneli direkt bizi karşılıyor zaten. Klima paneli çift taraflı. Hem sol şoför tarafında hem de yolcu tarafını ayarlayabiliyorsunuz. Genelde bunda yine oto modunu kullanıyoruz. AC'yi kapatıyoruz. Şöyle isterse şoför tarafında 25-26 derecelere kadar çıkabilir. Sadece bu tarafta ısıtma oluyor. İsterse de yolcu tarafında olabilir. Aynı zamanda en yüksek derecede çalıştırmak için de mevcut. Ve camlardaki buğuyu alması için şöyle bir tuşlarımız mevcut. Kapatalım bunu. Oto modunda değil de diğer farklı şekilde kullanmak istiyorsanız da şurada gösteriyor zaten size. Şöyle pervane seviyeleri mevcut. Buradan ayarlayabilirsiniz. Klima ile alakalı söyleyeceklerim bunlar. Gayet güzel. Soğukta gayet güzel. Sıcakta da gayet etkili ve güzel çalışmakta. Radyo bölümüne geleyim size. Yani tape müzik sistemi bölümüne geleyim. Müzik sistemi bölümünde ise bizi CD çalarlı, Bluetooth'lu ve USB'li, aynı zamanda AUX girişli bir medya paneli karşılıyor. Medya paneli şöyle, 2015 modele göre bence gayet güzel. Ortada bir ekran var. Şöyle açalım hatta bir gösterelim. Tabii müziğin sesini kısalım, telif yememek adına. Şöyle yukarıda görüyorsunuz zaten. Şu az önce göstermiş olduğum kontrol panelinden kanalları değiştirebilir. Sesini açıp kısabilirsiniz buradan. Gayet kullanışlı. CD çaları da Bluetooth'u da her şeyi gayet güzel çalışmakta. Bununla alakalı söyleyeceklerim bunlar. Az önce bahsetmiştim. Anahtarsız çalıştırma mevcut. Bu kart isterseniz takın, isterseniz takmayın. Cebinizde durabilir. Ya elimde tutuyorum mesela. Kontağa bastığım zaman gayet rahat bir şekilde aracı çalıştırıp devam edebiliyorum. Bunda da bir problem yok. Burada bir çakmaklığımız mevcut. Aynı zamanda şöyle orta göğüs, orta bölümde, orta göğüs diyeyim ya da. Şurada bir bardaklığımız, burada da iki bardaklığımız mevcut. Gayet kullanışlı. Uzun yolda da bu aracı ben kullandım. Hiçbir sorun yaşamadım. Ergonomik bir araç kullanım açısından. Üst taraflara geldiğimiz zaman ise güneşlik bölümünde Egea'da bahsetmiştim. Şöyle makyaj aynası mevcut ve makyaj aynasında çok güzel bir aydınlatması var. Yani bu evet olması gereken bir şey bence ki olmuş, gayet de güzel. Şöyle sağ tarafta, yolcu tarafında da aynı şekilde aydınlatmalı makyaj aynası mevcut. Şöyle yukarıdaki ışıklarımız ise burada tabii biraz daha fazla. Şöyle kapalıyken göstereyim ben size. Mesela tek taraflı Harita ışıkları mevcut. Aynı zamanda şöyle 3 taraflı, hatta 4 tane diyebilirim. Işıklandırması mevcut ama burada ben bir tane var diye biliyorum. Yine bakmak lazım tabii içine. Burada bir gözlük saklama kabımız var. Gayet kullanışlı, gayet güzel. Fluence mesela ikon paket olduğu için de olabilir bu. Bunu tam bilmiyorum ben. Bakmak lazım. Karartmalı iç dikiz aynamız mevcut. Yan aynalarımız yine rezistanslı, elektrikli ayna. Gayet güzel. Sunroof'tan bahsetmiştim zaten. Sunroof şöyle tam açılan bir sunroofumuz mevcut. Yaz aylarında olmazsa olmaz diyebilirim. Egea'larda üretmediler ama Fluence'larda var. Gayet de güzel. İyi ki var diyebilirim. Şurada bir tırtıklı bölümümüz var. Buradan şöyle söyleyeyim. Telefonla konuşma sesimiz buradan dışarıya gidiyor. Karşı tarafa ulaşıyor. Gayet güzel. Aracın iç tarafından tekrardan bahsetmem gerekirse, aracın ses sisteminden bahsedeyim ya da öncelikle. Ses sistemi şöyle: iki tane önlerde, iki tane sağ kapı ve sol kapı, iki tane sağ arka kapı ve sol arka kapı. Bir de aynı zamanda bagajda şöyle orayı da göster istersen Kutlaycığım. Şu bagajda bölümde de yine ses sistemi var diye biliyorum. Orayı hiç kontrol etmedim ben. Ama buralarda mevcut ses sistemi. Gayet tatmin verici bir ses sistemi mevcut. Kullanıyoruz, memnunuz. Daha nelerden bahsedebilirim bununla alakalı, bu araçla alakalı? Evet, tüm camlar otomatik. Aynalar dediğim gibi otomatik. İsterseniz tuşuna basıp şöyle aynaları kapatabiliyorsunuz. İsterseniz açabiliyorsunuz. Ya da bunu ortaya alıp aracı kilitlediğiniz zaman kendi kendine zaten aynalar kapanıyor, açılıyor. Aynaların açı ayarlarını yine şoför tarafındaki koldan yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda çocuk emniyet kilidi mevcut aynalar için, camlar için. Bahsedeceğim özellikler şu an için bunlar. Şimdi aracın size diz mesafesinden bahsedelim biraz. Şu an ben koltuğu kendime göre ayarlıyorum mesela. Şöyle gayet güzel aynalar, kontrolümü yapıyorum. Ön göğüste görüyorum. Hatta gayet rahatım şu an. Normalde kullandığım şekilde. İneyim şimdi arabadan, bir de arka tarafa geçelim. Evet, gerçekten arka tarafta bizi böyle geniş bir alan karşılıyor. Ve bayağı bir geniş. Düşünün yani ben 1.79'um. Arada hala 3 parmak kadar bir mesafe mevcut. Gayet de şık, gayet güzel, gayet rahat. Aynı zamanda koltuklar deri, yani yarı deri koltuk diyebilirim. Ortaları normal tekstil kullanılmış, yanları deri kullanılmış. Gayet güzel, gayet şık. Arka taraf gayet ferah. Yani şöyle söyleyeyim. 5 kişilik bir aile çok rahat bir şekilde binip çok rahat bir şekilde uzun yol yapabilir. Hatta yani bir çocuk daha sıkışabilir. Bizim ailelerde biliyorsunuz zaten. Biraz böyle ne kadar limitleri arttırırsak o kadar iyi.
Şöyle koltukları da göster istersen. Şöyle bahsettiğim yarı deri diyebilirim ama terletmeyen çok rahat bir koltukları mevcut. Aracın iç özelliklerinden bahsettik zaten. Biraz da dış özelliklerinde bahsetmediğimiz yanlarına tekrardan değinelim. Ondan sonra da videoyu yavaş yavaş bitirelim. Şöyle aracın dediğim gibi mercek farları mevcut. Aynı zamanda gündüz ledi mevcut. Size bunu hemen hızlıca göstermek istiyorum. Mercek farlarla alakalı şunu da söyleyeyim. Yani yolda gidiyorsunuz, önünüzdeki arabayı rahatsız etmeyecek şekilde ya da görüş açısına göre kendisini böyle ayarlıyor sürekli. Gayet güzel, gayet kullanışlı bir far. Ve ledler. Uzunları da aynı zamanda biz kendimiz led yapmıştık değil mi? Bu araçta led yoktu, doğru. Bu araçta normalde uzunlarda ledler yoktu. Biz kendimiz led taktık. Onu da kullanışlı buluyoruz. İsterseniz onun da markasını, modelini size sunabiliriz. Arka tarafını da gösterelim hızlı bir şekilde. Arka tarafında az önce bahsettiğim gibi aslında birçoğu halojen ama led bir görüntü bizi karşılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Şu BMW'lerden alışkın olduğumuz zaten ledler. Aynı zamanda şu altta da böyle küçük küçük ledlerimiz mevcut. Ama sisler, sisler, sinyaller ve geri lambası normalde halojen. Biz geri lambasını da led yaptık. Gayet de güzel oldu. Şu plaka aydınlatmaları da normalde halojen led yaptık. Gayet güzel, kullanışlı. Tavsiye ederiz yine. Aynı zamanda altta kedi gözlerimiz mevcut. Buralarda ışık yok. Sadece bir yansıtma özelliği mevcut. Dışıyla alakalı da bahsedeceğim şeyler bunlar. Şu kapıyı bir kapatayım ben. Çok ses yapıyor. Şimdi bu araç için ne düşünüyorsunuz derseniz biz 2015'ten beri bu aracı kullanıyoruz. Gayet de memnunuz aslında. Yani şimdi bunu sıfır üretilse almaz mıyız? Alırız. Gerçekten alınacak bir araç. Ama tabii fiyatı ne olur bilinmez. Tabii artık bunlar da üretilmiyor. Bunların ne oldu? Megane falan modelleri çıktı. Bu araçlar da 2017'de mi? Öyle olması lazım. Kaç senesinde tam bitti bilmiyorum. 2017 olması lazım. O senelerde bitti diye biliyorum. Şu an alınır mı peki? Bence alınır. Yani yine alınır. Niye diyeceksiniz? Yakıtı gerçekten az bu araçların. Yani nasıl? Ben mesela birçok uzun yol yaptım bu araçla. Ortalama yakıtı 5.3, 5.2, hatta şöyle söyleyeyim bazı zamanlarda 4.6'ya kadar düştüğüm olmuştu. Ama tabii aile büyüdükçe artık bagaj sayısı da arttıkça yakıt da artıyor haliyle. En son işte bir Çanakkale seferim oldu. Çanakkale'ye gittik geldik. O zaman da 5.2, 5.3 gibi bir yakıtım oldu. Gayet de memnun kaldım ben.
Şu anki fiyatları ise yani şöyle söyleyeyim, 360 bin liraya bile var. 360 bin liradan 700 bin liraya kadar gidiyor. İlanlara girip bakabilirsiniz zaten. Benim gördüğüm ise bu aracın muadili şu an. Bu tabi hatasız boyasız bir araç. Tabi ufak tefek vurukları var. Bunları biz boyasız göçük düzeltmeyle yapacağımız için yine hatasız boyası olarak varsayıyoruz. Yani ortalama 500 bin lira civarında. 500 bin liraya ne alınır? Onun da mukayesesini siz yapabilirsiniz. Ama ben bugün 500 bin liram olsa alır mıyım? Maksimum bu araç için vereceğim bir bedel olsa 450 bin lira olur bu tarz bir araba için. Memnun muyuz? Memnunuz. Tavsiye de ederiz. Şu an dışıyla da alakalı, yani genel hatlarıyla alakalı bahsedeceğim şeyler bunlar. Sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere.